Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Stumble Guys videosu çekeceğiz. Hızlı bir şekilde çarkımızı çeviriyoruz. 500 elmas çıkarsa oyunu bırakıyorum. <laughs> Yani gayet normal çıkmaması. Yani basit karşılıyorum bunları artık. Eskiden üzülürdüm falan, artık o da yok. 20 elmas buradan alacağım. 15 elmas buradan, 35 elmas garanti alıyorum. Bir de Legendary Dash oynamayı deneyeceğim. Kazanırsak oradan da elmas alırız. İlk başta normal bir block dash oynayalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde winimizi alalım. Sonra da bir Legendary Dash gireceğim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Kazanabilecek miyiz? Bu akşam 7'de yayında yayın bitmiştir büyük ihtimalle. Evet. Video başladığında yayın bitmiştir ya da yayının son dakikalarındayızdır. Yayında rekoru kırdık bu arada. Kendi rekorumu kırdım. 329'u kırdım. Geleceği görüyorum şu an. Bu arada bu videonun kaydını silmeyeceğim. Yani şu an geleceği görüyorum. Yayında rekoru kırdık. 328'i geçtik. Dünya rekoru kıramadık ama yanımdaki kişi yine gitti. Ondan dolayı yapacak bir şey yok. Ama arkadaşlar şu an size geleceği okudum yani. Daha ne istiyorsunuz? Çünkü bu videoyu yayından önce çektim. 5'ten önce çektim. Videonun kaydı da var. Ondan dolayı zaten size kaydını açacağım diyorum. Oo, SK Preti şu an bildiğim bizle dalga geçti. Abi dur, bunlar beni indirir. Hadi Preti. Ah be. Yazık oldu Preti'ye. <laughs> Navi Age'nin denediğine bakar mısınız? Yani beni öyle indirebileceğini falan zannediyor herhalde. Çok basit. Abi şu an indim. Şu an indim gerçekten. Denemesi yani tutturması bile helal olsun. Havalı hareket yapan yok ki arkadaşlar, indireyim. Güzel, ilk turu geçtik. Zaten win alacağız da. 2 win alalım şu videoda ya. Çünkü 4 win alma görevi var. 2 win'i videoda alırız. Güzel olur öyle, evet. Bu videoda alsak 2 win'i. Hiç Legendary de hiç kasmadım neredeyse. Bayağı az elmasım var. 11.200 yapmam lazım. En azından Stumble Pass'i açtığımda 10.000'e girişi yapması lazım. Ve elmas kasmak çok sıkıcı geliyor artık. Yani oynamak sarıyor. Elmas kasmak sarmıyor. Çünkü ben böyle şeyleri düşünce bayağı takan bir insanım. Abi Navi Ace kendi kaşındı ya. Şunu bir indireyim hemen. Abi şu an indirdim.
Abi her iş kendi indi sandım bu arada. Harbiden bayağı komik olurdu öyle. Boom. Bir tane geçirelim. Zaten spatulamız var. Bir şey yapamıyoruz çok. Bakalım top kullanılıyor mu? Top kullanılıyor. Tamam. Kalp kullanıyor mu? Kalp de kullanılıyor. Dans zaten kullanılıyor. Onu test ettik. Şöyle hemen. Navi Acı'ya bir tane yumruk. Hadi be, inmedi. Kendini kurtardı bu arada. Çok mantıklı bir hareket yaparak. Buradan geçmeyi denerse net indiririm. Hadi hadi hadi. Ah be, olmadı yeniden. Ben deniyorum. Adamın yumruğu var. Adamın indirmesi lazım yani. Bende spatula var. Spatula adam akıllı vurmuyor bile. İlk turu geçtik. Hadi bakalım. Pardon, ikinci turu geçtik. Üçüncü turda geçeceğiz. Win alacağız. Legendary'de de bir tane win alırız. O kadar arkadaşlar. İşte bu videoda elmas kasarım. Video dışı elmasları toplarım. Nasıl söyleyeyim size arkadaşlar? Şu an 35 elmas minimum alıyorum. Yani Legendary'e girip elmas kaybetmezsem çok iyi olur yani. Şöyle Legendary'de bir güzel bir şekilde bir winimizi alalım. Şöyle hemen gel bakalım buraya. Oy, güzel punch denemesi ama olmaz o. <laughs> Havaya kaydı, boşluğa kaydı. Bir şeyler deniyor o arkadaş ama deniyor sadece. Yani işlev olarak hiçbir şey yok. Abi şimdi şuna şöyle. Abi çok rahat geçiyor. Adam o kadar hareketli ki dokunamıyorum adama. Abi bunu indirmek bayağı saracak bu arada. O hareket öyle yapılmaz ama yalnız. Sen oradan çıksaydın olurdu hareket. Abi niye olmuyor ya? Hadi bakalım Navi Acı. Olmadı, denedik bir şeyler. Şöyle hemen. Abi çok basit. Bloğun içinden geçmek gerçek manada çok basit. Hop. Ben deniyorum. Adam denediğinde %90 vuruyor. İşte aramızdaki fark o. Ya gerçekten güzel bak ya. Oo, Navi Acı güzel deneme. Nice try yani. Abi yumruk değmedi. O hareketi yapamaz. Bot işte. Bot. Ama yumruğu güzel kullanıyor. İyi kaçıyor. Helal olsun adama yani. Benle vs atıyor. Yapacak bir şey yok. Mutlak yenilgi. Benle vs atıyorsanız. Geçti.
Şöyle hemen. Oy, adamın attığı fake var ya, bayağı iyiydi. Yeni hareketim arkadaşlar. Değişik bir hareket. Ah be. Güzel bir şekilde indi arkadaş. Yapacak bir şey yok dediğim gibi. Benle vs atıyorsan mutlak yenilginin tadına bakacaksın. Güzel arkadaşlar, güzel. Stumble Guys'ta bütün hareketleri yapıyorum. İkili yerden hareket, ortadan hareket, sağ ve soldan hareket, labirent hareketi. Daha da bir şey yapmama gerek yok zaten. Şöyle hemen şuradan iki tane ilk başta yüzü alıyorum. Çünkü boş, hiçbir işe yaramayacak. 15 taneyi aldım. Güzel. 748 olduk. 30 elmas biz kazansak 778, 20 de buradan veriyor 798, 800'e doğru gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Hızlı bir şekilde ikinci maçımıza giriyoruz. Emojiyi değiştirsem mi? Değiştiriyorum emojiyi. Yani win almak istiyorum çünkü. Herkes de bana arkadaş isteği atıyor. Biraz ünlü gibi hissetmeye başladım kendimi arkadaşlar yani. Şuradan hemen kostüm diyorum, pardon yanlış yere geldim. Bu arada arkadaş kostümlerimi merak edenler varsa çok kostüm var. Bayağı kostüm var yani. Oyundaki bütün kostümler var bende. Ama kullanmıyorum. İşte yani ben de değişik bir kafa yani. Yapısı. Yani bütün kostümleri, neredeyse oyundaki bütün kostümlere sahip olup hiçbirini kullanmamak, bilmiyorum. Yani bana böyle daha iyi geliyor ya. Daha yayın var. Yayın gerçekten güzel olacak. Bu videonun kaydını silmeyeceğim dediğim gibi. Ama uykum var şu an. Bakalım yayında büyük ihtimalle yani yayın açamayabilirim. Çok uykum var ya. Şaka yaptım tabii ki, yayın açacağım. Dediğim gibi geleceği görebiliyorum. Yayında rekoru kırdık. İşte yani. Bu arada rekoru falan kıramazsak çok güzel olur. Yani pardon, çok kötü olur. Çünkü burada geleceği görüyormuş ayağı falan yapıyorum. Şu an gerçekten yayını açmadık. Saati de göstereyim size inanmayanlar için. Şöyle arkadaşlar. Saat burada. 15.09 gayet yeterli şekilde gördüğünüzü düşünüyorum. Ve 5.02.2024. Bütün tarih falan yazıyor orada yani, gördünüz. Yani daha yayını açmadık. Ben geleceği görüyorum. Yayında rekoru kıracağız. Kıracağımız kişi benim arkadaşım olacak. Hangisi olduğunu göremiyorum <laughs> falan. Kırarız inşallah arkadaşlar yani.
27 kişi, hadi 28 olduktan sonra oyun botlarla dolduruyor. Ey İstanbul'ur. Hadi 28 hadi. Bekliyoruz. Bütün emojiler açık. Uykum var. Uykum var. Ve video çekiyorum evet. Yayın çok güzel olacak. Çok güzel olacak yani. 2,5 saat sonra falan yani gerçekten öyle. Direkt girdi maça. Direkt 4 tanesini bot koydu. Çünkü oyunun da bir bekleme süresi var. Avrupa sunucusundayız. Oyun batmış ve batmış be arkadaşlar. Yarım saat maç bekledik. Bu arada hiç kesmedim orayı. Yani bir 30 saniye maç beklemişimdir. Yok ya, 30 saniyeden fazlaydı. Bayağı konuştum çünkü. Şimdi bakalım bu emojiyi kullanmaya devam. Dansı iyi kullanmamız lazım. Dans şu an kritik bir emoji. Şöyle hemen. Abi ben legendary olduğunu unutmuşum. Normal maç gibi oynuyorum. Oo, güzel elmas kaybetme abi. Bize yumruk atma amacı neydi acaba o adamın? Yani tek amacı bizdi gerçekten. Orada yani geçebilir, bize yumruk attı. Güzel. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi 728 oldu. Bayağı elmas kaybettik. Kazanırsak 758 falan yapıyoruz. Neyse. Giriyorum. 700 yani kazanmamız lazım. Ve beklemek kadar sıkıcı bir şey yok şu an. Ya abi ilk başta benim hatam. Yani benim hatam olduğunu kabulleniyorum. Yani adamlar da yani insan gibi oynamıyorlar ama o da var yani. Çok toksikler. Gittiğim yere bakar mısınız yani gerçekten bilmiyorum. Bu konu hakkında yorum yapmak zorundaysam değilim. Yapmayacağım ondan dolayı. Bot gibi öldüm. Botum çünkü. O kadar. Elmas kaybetmek yani. Bıktım ya. Bıktım ya. Gerçekten bıktım. Kaybediyorum, kaybediyorum, giriyorum, kaybediyorum, giriyorum, kaybediyorum, giriyorum, kaybediyorum. 20 elmas <laughs> kaybettim az önce de. Arkadaşlar. Abi şimdi de var ya giderim. Şöyle arkadaşlar.
Sadece dansa tıklayarak tur geçeceğim bu arada. Görürsünüz. Şuradan geç. Burada dansa tıkla. Dansa tıklayarak tur nasıl geçilir direkt arkadaşlar. Sadece dans ile ekstra emoji falan kullanma yok. Dans ile bakın. Gördüğünüz üzere görüyorsunuz zaten. Anlatmaya gerek yok. Boom. Olmadı. O arkadaşlar. Top çalışmasaydı havalı hareket yapardık. Korktum bu arada. Maç bitti ya, aşağı indim dedim. Herhalde ping girdi bittik dedim ama yok. Son tura kalalım, maçı kazanalım. Çünkü elmasa ihtiyacım var, az önce bayağı kaybettim. Almam lazım win'i. Almam lazım. Bu win'i almam lazım. Şu an bütün kodları işliyorum. Tamam ya. Win bende. Ben de. Arkadaşlar yenilmem iyi bir şey. Yani bu hala gelişebilecek olduğum anlamına geliyor. Anlamına geliyor arkadaşlar. Gelişebilecek olduğum anlamına. Şimdi hemen boom. Olmadı. Şöyle güzel. Boom. Olmadı. Deniyorum. Şu an deniyorum. Oo güzel güzel. Nice try. Abi cool magic. Sen ne deniyorsun ya? Şu bir gitsin ya. İndireceğim illa. Şu an insanları bloklama çabasındayım ama başaramadım denilebilir. Başardım. Başaramadım. Bam. Hadi abi gitmedi ya. Dynamitron bizi indirebilirdi ama hiçbir şey yapmadı. İndirmeyi denedi ama başaramadı az önce de. Güzel geçtik. Tamam bu turu geçtik. Tur biter diye tahmin ediyorum. Yok bitmez.
Biter demiştim. Ama yani bitti yani. Arkadaşlar bitti işte, son tura geçtik. Şimdi win'i alıyoruz ve videoyu kapatıyorum. Bu arada video dışı 58 elmastayım. Win kasa kasa 800 elmas yapacağım. Söz veriyorum size. Bundan sonra win kasarak bakalım kaç elmas yapacağım. 2000 de kasacağım. 20 elmas da beleşten verecek 4 taç kazandan. Güzel güzel, bayağı iyi. Aslında her taç kazandığında 5 tane verse benim 1400 çarpı 5'ten şu an ne kadar elmasım vardı? 1000 çarpı 5'ten 5000. Yani hatta 1400 değil ki, benim kaç binim var arkadaşlar? 1500 mü? 1400 mü? 1500 mü? Kaç binim var? 1500 de olabilir, 1400 de olabilir, 1600 de olabilir. Her şey olabilir, şu an aklıma hiçbir şey gelmiyor. Yonk ve hadi bakalım. Abi hiç kimse beklediğim gibi oynamıyor ya. Çok şaşırtıcı oynanışlar sergiliyorlar yani. Yani noob hadi noob. Hadi bakalım, hadi bakalım. Boom. Gitti. Gitmedi. Abi sen niye gitmedin ki? Sen niye gitmedin ki? Beni sinirlendirdin şu an bak. Boom. Abi yanlış kişi. Bu adamı indireceğim. Nedeni bende kalsın ama o adamı indirmem lazım şu an. Boom. Bakalım. Abi Munizo ne deniyorsun ya? Munizo gerçekten. Oy abi güzel var ya, baya güzel. Oyun beni seviyor. Boom. Böyle bir aç hemen. Boom. Gitti. Güzel güzel güzel. Bunu bekliyordum zaten. Diğeri kendi indi. Şu an çok iyi. Yes. Şöyle hemen. Oo güzel. Nice try bro. Oy harbi güzel geçti. Abi bu emoji bana daha çok zarar veriyor sanki ya.
Olmadı. Bloğun içinden geçtim. Burada da geçtim. Burada hareketimi yaptım. Abi bayağı iyi bu arada. Adama da vurduk. Şu an bayağı nice yani oynanış falan. Boom. Gitti gitti. Güzel. Bayağı güzel bu arada. Bunun videosu bile yapılır. Win'i alacağım demiştim. Aldım da. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoda bu kadardı dediğim gibi. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.